Tanrı'nın unutturmak istediği bir gerçek mi, yoksa sadece bir mit mi? Düşen melekler ve devlerin doğuşu. Enok'un kitabına göre, gözcüler olarak bilinen bazı melekler, yeryüzüne inmiş ve insan kadınlarıyla birleşmişlerdi. Bu birliktelikten doğan varlıklar devasa yaratıklardı ve nephilim olarak adlandırıldılar. Kitapta bu olay şöyle anlatılır. Ve gözcüler yeryüzüne indiler. Adem'in kızlarını güzel buldular ve onlarla birleştiler. Onlardan dev gibi çocuklar doğdu. Onlar dünyayı hükmü altına aldılar. Nefilimler sıradan varlıklar değildi. Onlar insanlara büyü, astronomi, metal işleme, savaş sanatları ve yasaklı bilgileri öğrettiler. Bu durum Tanrı'nın büyük öfkesine çekti. Gözcüler Tanrı'nın emirlerine karşı gelerek insanlara bilmemesi gereken gizli sırları açığa çıkarmışlardı. Örneğin meleklerden biri olan Azazel, insanlara silah yapmayı, süslemeleri ve savaşmayı öğretti. Bazı eski kaynaklara göre Nefilimlerin inşa ettikleri uygarlıklar, tufan öncesi gelişmiş bir medeniyetin temelini oluşturmuştu. Ancak bu bilgi, Tanrı'nın belirlediği düzeni bozduğu için yok edilmeliydi. Enok'un kitabına göre Tanrı, gözcüler ve nephilim soyunun dünyayı yozlaştırdığını görünce büyük bir tufan göndermeye karar verdi. Bu tufan sadece isyankar melekleri ve onların çocuklarını değil,